Musa Sol ortası penaltı penaltı noktasını gösterdi. Portekiz Hakem Gomez penaltı noktasına gidiyor. Fenerbahçe penaltı kazanıyor duraklama dakikalarında. Fenerbahçe taraftarları ayakta. İşte pozisyon bu. Ulmers elle müdahalesi. Ulmer'in kolu açık. Karar penaltı. Raul Meireles bu arada kenarda az önce sakatlanmıştı. Çok kritik bir an. Nefeslerimizi tutacağız. Red Bull Arena'da. Gözler kenarda. Ersun Yanal orada kimi işaret etti? Christian Baroni topu eline aldı. Bu arada Schweigler orada Baroni'yi rahatsız ediyor. Hakem Gomez'in önünde. Sarı kartı var Schweigler'in. Christian Baroni. Christian Baroni nefeslerimizi tuttuk. Christian geliyor. Christian Baroni ve gol! Gol! Christian Meroni Fenerbahçe beraberliği yakaladı. Son anlarda gelen gol Fenerbahçe. Salzburg'da Red bu arada bir 1 yakalıyor. Christian, Christian çok soğukkanlı kaleci Gulati'yi ters köşeye yatırdı. Şimdi durum bir bir, şimdi avantaj Fenerbahçe'de. Bu kez biz seviniyoruz, bu kez sevincin rengi sarı lacivert. Red Bull Arena'da Salzburg 1, Fenerbahçe 1, Christian Baroni işte Hulatçı'yı Macar kaleci sağ köşeye böyle gönderdi. Çok soğukkanlı Baroni durak tabanlarında Fenerbahçe birbiri yakalıyor. Çok değerli altın değerinde bir gol Christian'dan. Belki de turu getirecek. başladı